Çok e, üzgünüm. Yanlışlıkla parmağım şeye değdi. O ortaya değdi yanlışlıkla. Ama lütfen izleyenler bu videoyu da izlesin. Ondan sonra diyorlar ki e, bunun devamı yok diyorlar. Aslında devamı bu videoda. Yani <laughs> iki tane video ya zaten yayınlamamın yani bir günde sebebi bu zaten. Ben vallahi tüm yiyecekleri anne bitiriyorum.
Aşkım üzerine basmadan çıkar mı o araba oraya?
Koyayım şöyle az önce buraya aldım. Bir şey varmış içinde. Arkadaşlar yiyorum yiyorum yatıyorum ben ya. Zaten arkadaşlar niye bir önceki videoyu izleyenler bu videoyu izlesin. Bir yandan da şu şekilde video e, diğer videodan daha çok kısa olacak. Yani daha hızlı izleyebileceksiniz. Arkadaşlar bu arada annemle biz burada bir günlük olsa da bir sürü short çekeceğiz. Ben gözümü bile niyeyse açamıyorum. Arkadaşlar bu arada siz biliyor musunuz bilmiyorum ama ay, Çıtır bu arada bizimle vapura bile geldi. Bakar mısınız? Şu an hala otele gidiyor. Bir günlük olsa. Ne düştü? Limonata düştü.
yirmi altı kilometre sonra Bergama çevre yoluna döneceğiz sola.
Arkadaşlar biraz size bu çıtırı bir göstereyim. Niye biraz şeysen bilmiyorum ama Çıtır da bence kameraya çıkmayı seviyor. Çünkü kendini görüyor ya. Mesela aynada da böyle durduğunda böyle birkaç dakika duruyor. Niye bilmiyorum, herhalde kendini gördüğü için.
Götüreceğim kız, hadi gel.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar bakın alanın iki kişilik yatak gibi dermişim. Bu arada arkadaşlar burası yer şuralar falan. Aslında yani orada onlar işte yerdeki eşyalar. Ama böyle, böyle çok böyle büyük gibi gözüküyor, aslında değil ama. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Ee, ben size ben size arkadaşlar oda turda getireceğim ama shortlarda. O zaman bay bay.